Evet arkadaşlar, gündemimizde iki farklı marka var. İki farklı spor giyim markası, ikisi de işinde uzman. Birisi nispeten daha kolay ulaşılabilen bir marka. Birçok internet satış ortamında var olan bir marka. Diğeri daha niş, daha elegant, herkeste olmayan bir marka. Şimdi size sorum. Sizce biz hangisini tercih etmeliyiz?
Ben derim ki herkeste olan bizde olmasın.
Güzel, gerekçelendir.
Şöyle, bizim kendi tarzımız, kendi fikrimiz olsun.
Pardon.
Bir şey mi oldu Ceyda?
Evet, ben de merak ettim. Bir şey mi oldu?
Ben de.
Affedersiniz. Aslında söylemeyecektim ama madem ısrar ediyorsunuz söyleyeyim. Yani abisinin izni olmadan kapıdan bile çıkamayan Ayşe'nin yani böyle bizim fikrimiz falan demesi biraz acayip geldi de ondan güldüm. Tutamadım kendimi. Ya şimdi de söylemeyeyim diyorum ama seni düşünüyorum Ayşe'cim. Ya istersen sen hava kararmadan çıkabilirsin. Abin kızmasın sana.
Ben evden ayrıldım Ceyda'cığım. Artık ailemle yaşamıyorum.
Ayşe benimle beraber kalıyor artık.
Nasıl ya? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ayşe'cim bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok. Öyle olması gerekiyordu, öyle oldu diyelim.
Rıza abin ne diyor?
Kerem, şu an benim özel problemlerimle toplantıyı bölmeyelim, devam edelim.
Haklısın, tamam devam edelim.
Dediğim gibi bence bizim kendi fikrimiz, kendi tarzımız olsun, herkeste olan bizde olmasın.
Ben katılıyorum. Aksini de söyleyen yoksa bence bu fikirle devam edelim. Ha gel gel. Ben de seni çağıracaktım zaten. Sana ne soracağım? Bu yeni anlaştığımız markayla ilgili çalışmalar ne durumda?
Bırak şimdi onu abi ya. Ben ne öğrendim?
Ne öğrendin?
Ayşe'nin Gonca'ya neden taşındığını öğrendim.
Lan ben de işle ilgili bir şey söyleyeceksin sandım. Bize ne abi? Abisiyle kavga etmiş işte. Zaten öyle bir <laughs> abiyle kavga etmemesi garip olur.
Peki abisiyle ne için kavga etmiş?
Bize ne demedim mi abi? Böyle fragman gibi konuşma.
Hadi hadi, merak ettin değil mi?
Evet, adamı merak ettiriyorsun. Volkan lütfen gider misin? Hadi işim gücüm var ya.
Ya senin için oğlum. Senin için.
İyi hadi anlat.
Heh. Bak şimdi. Demiş. Ben demiş. Artık demiş. Kerem'in demiş. Üzülmesini demiş. İstemiyorum demiş. Ya. Rıza ne demiş? Rıza ne demiş? Köpürmüş. Vay efendim demiş. Sen o adamla daha yeni boşanmadın mı? Ha, o adam da kim demiş.
Öyle mi demiş?
Of, daha neler neler demiş. Ayşe de vurmuş elini masaya. Yeter be demiş. Yeter. Her şey senin yüzünden oldu zaten demiş.
Böyle demiş.
Of course. Ha, sonra ne yapmış? Ayşe toplamış eşyalarını, yüzünde vakur bir ifade. Elinde valizler, kapıdan çıkarken Rıza'nın yüzüne bile bakmamış. Vurmuş kapıyı çıkmış. <laughs> Ne diyorsun?
Ne diyebilirim? Şaşırdım sadece.
Helal olsun Ayşe'ye.
Samet Bey atölyeden usta geldi.
Ha çağır gelsin gelsin. Ayşe ile Gonca Hanım'a da haber ver, onlar da gelsinler canım hadi. Oo, hadi bakalım ilk gelinlik numunelerimiz gelsin. Meyvelerimizi toplayalım. Oo, Sadullah Usta hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç geç otur bakalım. Ne söyleyeyim sana, şöyle bol köpüklü bir kahve filan ha?
Sağ olun Samet Bey, almayın.
İyi hadi bakalım. Nerede? Gelinlik nerede?
Samet Bey, gelinlik yok. Gelen kumaşın hepsi zebil oldu.
Ne oldu?
Zebil oldu.
Ya bırak şaka yapmayı şimdi. Nerede? Kim getirecek gelinliği? Hadi getirsin.
Samet Bey vallahi bana gelen kumaş sahici ipekmiş. Ben bunu bizim kumaşlar gibi sanıp soktum makineye. Kumaş heder oldu. Ona mı yanayım? Makineler bozuldu, ona mı yanayım?
Usta sana söylemedi mi bu kumaşların ipek olduğu? Ayşe Hanım söyleyecekti sana.
Söylenmedi vallahi Samet Bey. Söylenseydi ben ona göre yapmaz mıydım?
Of. Anladım usta, anladım artık sen öyle diyorsan öyledir.
Kaç yıllık ustayım. Ben de bilirim aslında kumaşı da. Dedim ne hakikisine yakın kumaş gelmiş. Ben de şaşırdım. Hiç akıl edemedim. Kusura kalmayın.
Yok artık yapacak bir şey yok demek ki.
Yeni gelinliklere hazırız. Hani nerede? Yeni gelinlikler nerede usta?
Yok.
Yok mu? Nasıl yok? Ne oldu?
Alo, Yelda teyzeciğim.
Efendim Ceyda'cığım.
Ya ben sizin söylediğiniz her şeyi yaptım.
Ay aferin sana, aferin sana. Çiçek çocuk gibi oldun mu?
Oldum oldum ya, baya baya çiçekli bir şey giydim. Bir şey giydim ama.
Ay ben <laughs> onu kastetmemiştim ama neyse neyse. Sen şimdi böyle güzel güzel giyindiysen, saçını da başını da hallettiysen, bir de şimdi haline tavrına dikkat edersen oldu bu iş, tamamdır bu iş.
Ya ediyorum ediyorum, hepsine dikkat ediyorum ama olay o değil ki. Ya bu Ayşe bizim konuşmalarımızı falan mı dinletiyor acaba? Ya biz sanki ne yapıyorsak hepsini o önceden biliyor ve her zaman bizden bir adım önde.
Aa, nasıl yani?
Ya bilmiyorum, hali tavrı çok değişmiş işte, kıyafetleri değişmiş. Ayrıca Kerem ne derse evet diyor. Bir de o ailesine karşı olan ezikliği de gitmiş. Evini terk etmiş.
Ay ay neyse neyse bak bana bak bana bak. Sen şimdi hiç üzülme. O sesini de öyle titretme, o sesini öyle titretme o sesini. Ben şimdi hemen geliyorum oraya. Hadi hadi.
Tamam.
Şimdi Ayşe'cim yani senin söylemen gerekiyordu bunu.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Benim mi söylemem gerekiyordu? Ben hatırlamıyorum ki. Yani böyle bir şey hatırlasam niye söylemeyeyim gidip ustaya? Samet abi vallahi hatırlamıyorum. Emin misiniz?
Öyle Ayşe'cim öyle.
Ne yapacağız biz ya? Biz bittik ya. Ben özür dilerim. Yani böyle bir meselede özür de dilenmez. İş hayatı, hataya yer yok. Ben ne yaptığıma inanamıyorum gerçekten.
Neyse artık şimdi ustacığım sen daha iyi bilirsin de söyle bakalım bundan sonra ne yapmamız gerekiyor bizim?
Her şeye yeniden başlamak lazım Samet Bey. Yeni kumaşlar, eski makineler hasar gördü. Yeni makineler.
Yani komple yeni bütçe lazım bize.
Of. Tamam. İş hayatı sonuçta bir hata yaptık. Ne yapacağız? Gideceğiz patronumuzla yani Kerem Bey'le konuşacağız. Ben giderim Kerem Bey'le konuşurum, durumu izah ederim. Şu an beklenmedik bir sorun oluştu aslında ve bu benim hatam. Sadece benim hatam, başka kimsenin hatası değil.
Ayşe'cim sen şaka mı yapıyorsun?
Ceyda şaka yapar gibi bir halim mi var?
Ben de kinaye yapmıştım zaten.
Uf, Ceyda, bak şu an seninle tartışacak, seninle uğraşacak bir gücüm yok lütfen. Şu an çok önemli bir gündemim var. İşten bahsediyoruz değil mi?
Senin gündemin zaten evden kaçmak değil miydi? O yüzden karışmadım yani bütün işler. O yüzden karıştırmadın mı zaten?
Oh. Kerem Bey, biz bu durumu düzeltebiliriz.
Bir saniye Ayşe, çok pardon. Benden destek olmamı istediniz, oldum. Arkanızda olacağım dedim. Bütçe istediniz, verdim. Ama lütfen bu saatten sonra ben atölyeyle ilgili bir sorun istemiyorum. Sorun duymak istemiyorum.
Şimdi aslan kardeşim yani...
Ya abi öyle değil mi ama lütfen. Atölye bizi çok meşgul etti. Meşgul etmesin artık. Bundan sonra duymak istediğim şey numuneler hazır, geldi. Bak, gör. Yani bunlar olsun. Tamam. Konu kapanmıştır. Ben gidiyorum.
Canım sen sıkma canını boş yere. Biz seninle böyle birer tavşan kanı çay kıtlatırız. Senin keyfin yerine gelir. 2-1.
Of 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 of.
Samet abi konuşturmadı bile. Ne dese haklı. Ben ne yaptım bir de hepsi benim suçum.
Ya Ayşe'cim önemli değil. Yani gerekirse ben kendi hesabımdan da veririm.
Sakın yok Samet abi olmaz öyle. Bu benim suçum, ben düzelteceğim. Bir şekilde... Tamam ben buldum. Samet abi buldu.
Ya nasıl olacak?
Olacak olacak, sen hiç merak etme, halledeceğim ben. Adamın adı neydi ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?